Bugün Minecraft'ta manhunt yapıyoruz. Özel bloklarla özel portallar kurup çok özel boyutlar elde edebiliyoruz. Örneğin End boyutundaki bütün dünya End City'den oluşabiliyor. Efsane bir şekilde setlenip ejderhayı bitirmeye çalışıyorum ve arkadaşım da bana engel olacak. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Videomuza geçelim. Arkadaşlar bu mod çok ağır olduğu için birkaç defa sunucu çöktü. Biz de her sunucuya tekrar girdiğimizde Manhunt Data Pack'ini tekrar aktif etmek zorunda kaldık. O yüzden reload yapınca bizim level'lar da siliniyor. Haberiniz olsun istedim. Videomuza geçelim. Bataklık biyomunda manhunt oynanır mı ya?
Oynanır.
<laughs> Sana mesaj atacağız abi.
Slime'larla V S atacağız abi.
Hmm. Şu dağın manzarası ne güzelmiş lan. Keşke orada bir evim olsa. <laughs> Bakışa bak.
Gel buraya.
Ya adam bir tip tip bakıyor bile ya. Adam tryhard'a bağlamış Manhunter ya. Manhunter. O ne lan? O ne lan? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Oha.
Tam masa üstüne attı yine.
Masa üstüne mi attı? <laughs> Dur vurmayayım, centilmenlik olsun bari de. Kaçayım ben hemen. Burada bir Yunus falan var mı Yunus? Yes, eyvallah be.
Yunus kafanı patlatırım. Bana da gel.
Eyvallah, Allah razı olsun Yunus.
Ya harbiden ya. Bana gelmiyorlar.
Uhu. İyi kurtulduk, iyi kurtulduk. Acıkmadan full canla kurtulduk Esat'tan.
Evet.
Evet.
Esat da yüzerek gelmeye çalışıyor.
<laughs> Esat da yüzerek gelmeye çalışıyor. Gelişe bak, gelişe bak, şuradan gözüküyor gelişin. Lan Esat lan. Bu datapack'te öyle bir özellik var. Senin göremediğin yerleri de görebiliyorum ben Esat. <laughs> Gel buraya gel. Bu işte bir ters yok mu ya? Sen ne kaçıyorsun?
Balta yapmış bir de ya.
Sen ne kaçıyorsun sen? He?
Hadi be.
Yo, <laughs> iyi kurtuldum. Yunuslar.
Erkan abi.
Efendim?
Kaşındın sen, geliyorum bak.
Bak Esat'ım öyle öyle denir mi ama şimdi ben korkuyorum senin bu P V P'ci bir dokuz P V P'ciliğinden konuşamaysam aslında iyi YouTuber'ım. <laughs> Konuşamıyorum.
<chuckles>
Esat.
Evet abi.
İlk portalıma gidiyorum ben. Let's go.
Gidiyorsun ne?
He, gidiyorum ama burada bir creeper ziyaretçim varmış da. Bu kim lan? <laughs> Bu kim oğlum? Bu kim ya kardeşim, sen kimsin ya? Bir dur ya, bir dur, bir dur. Hıp hıp. Heh, geldim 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 geldim. Huu, işte bu. Oh be. Portalda bir sekiz on saniye bekleyince ışınlıyor bu arada. Lan bir dur. Bir dur lan. Burada da akşam. Blacksmith falan var mı ya Blacksmith? Oo, burada bir sürü köy. Oha köye bak, çok büyük. Yani bu şey işte Dimension. Özel Dimension. <laughs> Abicim özür dileriz, biz sizin böyle Dimension'a geldik. Siz özel bir şekilde geldik ama buraya kusura bakma. Hop. Hop haydi eyvallah. Lan Blacksmith de buldum ben. Çok güzel.
Bırakın beni.
Bırakın beni. <laughs> Sonra ne oldu, moblarla mı kapışıyorsun?
Abi portaldan ziyade moblarla kapışıyorum ben.
<laughs>
Bizim basit modu biliyorsun sen nasıl olduğunu.
Hey ya, bizim sunucunun basit modu arkadaşlar bir bayağı şey ya. Böyle hayvan gibi. Blacksmith'te at var Esat.
At. <laughs> Öldür abi onu.
Çok şaka, şaka yapmıyorum. Blacksmith'te at var. Yes, işte bu. Abi Dimension'lar ne güzel ya. Daha bir sürü Dimension'ımız olacak Esat. Hop, bunları getir, bunları getir. Çok güzel. Şu çiğ etleri de atalım ya, yeter. Esat, o zaman ben e, dünyaya doğru şöyle ufaktan. Görüşürüz.
Abi nereye gittin gözünü seveyim.
Görüşürüz. Hadi dönder be. Birazcık dünyaya şey döndürüyor. Arkadaşlar böyle e, hasarlı <laughs> ve birkaç saniye geç gönderiyor. İşte ilk dimension'ımız buydu kardeşlerim. Tam gazile diğer dimension'larımızı da yapmaya devam edeceğiz. Okey. Esat, köyden dönebildin mi?
Abi köyden döndüm sen.
Köyden köyden döndüm de ben, ben bayağı zengin döndüm ama yani onu söyleyeyim baştan.
Vallahi bende yemek zenginliği var abi. <laughs> Aynen bu konuda iyi.
Yemek zenginliğim var. Seni bir seni bir seni bir almamız lazım ya.
Abi sen de almışsındır yemek ya.
Yok yok Esat'ım, biz ne? Biz gariban adamız ya. Biz gariban adamız. Şimdi biz ikinci dimension'ımıza hazırlık yapıyoruz da. Aha, aha.
Üy.
Tabi tabi tabi. Hop. Bum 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 bum. Biraz uzun mu oldu?
Evet.
<laughs> Kardeşim, istiyorsan ben şöyle bir dimension daha geçeyim. Şu tarafta durmamız lazım sekiz on saniye. Ondan sonra ışınlıyor bizi. Let's go.
Tamamdır bu sefer seni bulacağım abi. Portalını da bulacağım.
Portalımdan bulacaksın. Hadi oğlum, ha gayret, ışınlarsın. İnanıyorum sana. Evet, işte bu. Huhu. Esat, bir sürü bir sürü ama bir sürü temple'ın olduğu bir yerdeyim.
Evet abi.
Nihoa. Nihoa.
Temple ha?
Bir sürü yani, öyle böyle değil. Milyarlarca, milyonlarca temple var. Şunu al, şunu al. Oh. O ne? Bunlar ne?
Aha.
Huu. Esat, sen de mi geldin Dimension'a?
Abi geldim de.
Ya işte bu, gel gel. <laughs>
Gel buraya bakalım.
O ne? E, o elindeki ne sen?
Oha.
O elindeki ne? Gel lan buraya. Kaçma, kaçma.
Abi özür dilerim abi özür dilerim özür dilerim.
Sen şimdi spawn point falan çekmişsindir oraya.
<laughs> Gelmeyeceğim dedim.
Sen var ya sen. Sen var ya sen.
Çektim de eşyalarım şu an baya güzel abi. Gelmesen iyi olur.
<laughs>
<laughs>
Sen kaçıyor musun? Ben de gidiyorum o zaman.
Heh, helalsin be.
Helalsin be. Kandırdım. <laughs> Gel buraya gel.
<laughs>
Nereye gidiyorsun? Bu işte bir terslik yok mu lan? Senin beni kovalaman lazım. Ben seni kovalıyorum. Üf, Esad'a bak. Üf, Esad'a bak. <laughs> Lan gelsene oğlum, nereye gidiyorsun?
Abi canım var da.
<laughs> Bir canım var zaten diyor evde. Gel buraya gel gel gel. Pis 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 pis.
Kaktüse otursam öleceğim abi o derece.
Kaktüse otursam öleceğim. Oğlum bu neden öyle?
Hani senin servet üçler falan vardı?
Tüm malzemelerim gitti ya. Servet üçün falan yoktu ki abi.
Servet... Servet üçüm vardı da yani onu almaya gerek yok ki zaten şu anda. Bence hiç gerek yok ona. Ya gördüm tepede tepede. Tepede oturmuş bekliyor. Sen sen bir de geliyorsun değil mi? Sen bir de utanmadan buraya geliyorsun. Değil mi? Değil mi? Bir notch yapıl. Şuradan bir <laughs> şuradan birazcık yapıl bulayım ya. Aa, ben portalı kaybetmeyeyim mi en iyisi?
Ay bak portalı kaybettiririm bak sana.
Portalı kaybettiririm. Oğlum burada sonsuz kum var, sonsuz temple var. Tıpkı sonsuz köy gibi. Mis. Oh lan. Oo bak bu güzel. <gasps> Yes, işte bu. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Harika, şunu nasıl basacağım ki? Bunu almayayım ya. Şunu alsam mı ama? Hop hop. Ha, şu taraf. Tamamdır. Dönüyorum. Dönüyorum. Of. Vallahi yordu beni bu. Vallahi beni yordu beni bu. Uhu, Overworld'deyim. Şimdi ben bir lava pit bulayım ya. Nether'a gitmenin vakti geldi. Nether'daki dimension'lara da gitmenin vakti geldi.
Abi nedir biyomu da yok mu abi ya? Ona da portal açıver gidiver.
<laughs> Nether, Nether'larda özel dimension'larım var. Onları almaya gideceğim şimdi. <laughs> Tabi. Tabi. Aha, lava pit buldum. Tam ben bu portalı kurarken sen gelsen ya. <laughs>
Liste yeter abi.
Yok da istemiyorum istemiyorum gelme. <laughs> Vazgeçtim.
Vazgeçtim.
Oha, Esad'a bak dertlenmiş lan. Esad'ı kim dertlendirdi oğlum böyle?
<laughs>
Ben Nether'a gidiyorum. <laughs> Esad şimdi diyor ki ya, ya yeter lan bıktık falan diye.
Harbiden ya, lagdan bıktım ben. yetmiş saniye sonra Messi ile versus atıyorum ya. Bana yetmiş kere vurmuş oluyor.
<laughs> Allah Allah, hiç böyle olmazdır ha bizim sunucu. Nice. Hem level kasıyorum bir yandan hem de Esad'ı bekliyorum. Yo yo. Oradan bir elli altı tane kuvars toplamam lazım. dört tanesini çık, elli iki tane kuvars toplamam lazım.
Ee,
Nice. iki tane dimension'ımı daha hazırlayacağım Esat.
ben şimdi senin yerine tahminen bulmaya çalışacağım. <laughs>
<laughs> Yok, portalı bulursun. Portalı, portalı çok açık bir yere kurdum.
Yok, ya ben portaldayım zaten de yerini bulamayacağım işte, sıkıntı orada. Şimdi Erşen abi şuradan gitmiş olabilir. Düşük bir ihtimal.
Esat Bey, sen geldin yanıma.
Nasıl geleyim abi?
Geldim. İşte buradayım. Gene yağmur yağıyor. <laughs> Bu ne lan?
Harbiden.
Ne yaptın? Hazır mısın?
Abi sen soluna bak bir.
Lan Diamond, oğlum seni, seni Diamond set sandım.
What?
Seni Diamond set sandım. Ya bak gelişe bak.
Nasıl yemiyorsun? Oho.
Atın yandı, sen de yandın.
Atım kaç? At. At ne oldu at?
<laughs> Hop arkadaşlar, bu nedir taşları değil, nedir tuğlaları lazım. Bunları pişirmiştik fırında. Burada nedir tuğlaları da var. Hop şöyle bilmeyenler için de şöyle zort yapıyorsunuz. Bunları çeviriyorsunuz. Hop bum bum. Sonra geliyorsun bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Saymayı öğreniyoruz eşi dayıyla. Hadi bakalım.
<laughs>
Çakmak nerede? Burada. Ne taraftan? Şuradan spawn olacağız, gideceğiz. Esas şu tavuğu sen sandım. Tavuğu sen sandım.
Ben tavuk değilim abi. <laughs>
Ee, ben buraya geldim. Ee, burayı şeyden saymıyor galiba. Fortress'tan saymıyor galiba. Selam. Esat.
Evet.
Canavar avcısı. Sunucu yeniden başlattık ya. <laughs> Galiba ondan oldu. <clears throat> Tamamdır, ben buradan blaze çubuğu toplamaya başladım. Bunları alayım. Aldım. Kaç oldu? altı oldu. altı. Ya sen ne oradan hala Blaze'den özür dileyen Esat olur gibi dokuz tane aldım, ben gidiyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bum bum. Bum bum. Esad'ım. Bum bum.
Abi sen Nether'ın neresindesin? <laughs> Nether'da koskocaman abi.
Yes. Ama Nether'ın tamamı şey. Ee, Nether'ın tamamı hop. Fortress. Esad'ım ben dünyaya döndüm. Yes. Bizim şöyle güzel işlerimiz daha vardı. Şöyle bir. E, iki, üç, dört. Hop. iki, üç, dört. Bum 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 bum. Ya hemen gel. Hemen gelelim. Hemen Erşen abiye gelelim. Hemen. Şöyle çıt çıt. Benim işim var Esad'ım. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Senin işin var.
Evet. Kendine iyi bak kardeşim. Ben ufaktan. Huhu. Bastion'a geldim. Seni görebilsem aslında iyi olacak. Çok fazla brüt var. Esat. Çok fazla brüt var ama senin burada olman lazım. Şu an seni görmem lazım benim. Böyle olmaz ya ama haksızlık bu. Sen kendini göstermiyorsun.
<laughs>
Ben de burada moblarla uğraşıyorum sürekli. Gerçi brütler öldü de.
Aha sen orada blok falan kazıyorsun hatta.
Blok değil, altın.
Altında. Aa, gördün mü beni?
Her taraf altın.
Bak dağın tepesindeyim.
Bütün
Önündeyim şu an. Sağ, arka.
bütün dünya, bütün dünya Bastion olduğu için sıkıntı yok Esad'ım. En sonunda buluşacağız. E sen Bastion aldın T N T'ler hala sen...
Puh!
Bastion aldın T N T'ler hala sende duruyor mu diyecektim. Duruyormuş. Bak bir de bak. Hayır hayır.
Onu yemem. Domuzcuk öldür onu.
Bu ne abi ya?
Domuzcuk öldür onu, domuzcuk. Domuzcuk öldür onu. Ya. Yes. Yo gelmem gelmem. Burada bir trade yapmam lazım Esad'ım.
Gel de seni bir tahta baltayla öldüreyim.
Tahta baltayla mı öldüreceğim beni? Ayıp değil mi lan? Esad'ım trade hiç bu kadar keyifli olmamıştı ya gerçekten.
Maden hiç bu kadar keyifli olmamıştı. <laughs>
<laughs> Trade o kadar keyifli ki. Sana o kadarını söyleyeyim. Trade çok keyifli Esat ya. Ben Esat diyorum ya.
Atımı da zaten iki vuruşta öldürdün abi. Keskinlik kaç var sende?
Yok kesin bir de o da alevden çehre atı yaktı. At kebabı oldun Esat'ım orada. <laughs> Hadi gidiyorum, onda on altı tane olmuş Ender Pearl. Şeyde de alırım ben. Hop hop. Şöyle bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bam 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 bam. Ve buradan devam. Kafeye bak, kafeye. Kafeye görüyor musun? Bum bum.
Görüyorum.
Dünyaya dönmek için lazım bu kardeşim. Hadi bakalım dönüyoruz.
Let's go.
Uf. Oley be. Esat da aynı madende doğuyormuşum bir de. Bir de ölüyormuşum burada tak diye. Esad'ım en baba dünyaya gidiyorum. Hazır mısın?
Değelim.
bir, iki, üç. bir. bir, iki, üç. Bam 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 bam. Yes. End City dünyası. Full koruma dört olup öyle geleceğim Esad'ımın yanına.
E Şimdi sağ alta bak.
Ne? Nasıl sağ alta? Sol alta? Sağ alta?
Göremedin mi beni? Tamam senin çanklar kısıkta herhalde. Sıkıntı yok.
Dur gitmiyorum ben de dur. End City'ye gitmiyorum dur.
Kaç Esat kaç. <laughs>
Sen gelme gelme gelme. Esat en, en çok kötü. End City çok kötü bak. Hiç güzel set falan yok.
Yılan.
Korktun mu?
Abi orada şey var mı diye yemek? Ha, ışınlayan yemek var ya.
Işınlayan yemek mi? Ee burada şey var. Eee, neydi onun ismi lan? <laughs>
Kakarat meyvesi miydi? Nakarat mıydı?
Aynen nakarat nakarat. Nakarat meyvesi var. Oo End City. Misler gibi End City. Oo. Mis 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 mis.
Ben biraz yemek toplayayım da öyle geleyim.
Topla topla öyle gel. Topla topla öyle gel. Topla topla.
Ya Erşen kırk yılda bir oraya <laughs>
Topla Esat topla topla. Yey işte bu. Benim burayı unutmamam lazım. Koordinatı alayım şuradan bir. İnelim şuradan aşağıya. Yes.
Şalkır. Vur lan beni şalkır.
Vur lan beni şalkır. Öl artık lan. Şunu da alalım. Envanterin haline bakar mısın? Bu ne oğlum, gözünü seveyim. <laughs> Esat girdiğimiz en siteler çakma galiba. Kaliteli eşyalara bakıyorum. Çıkmıyor. Yok maalesef çıkmıyor.
Yalan gelmeyeyim diye.
Yok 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 harbiden çıkmıyor. Şu ana kadar ne koruma dört diamond bulabildim. Bak hiçbir şey bulamadım şu anda. Koruma dört diamond falan yok. Anında sağlık iksirlerini almayayım ya. Envanter değeri yok.
<laughs> Eşlik yapı zaten var. Sağında sağda
Enişte gibi zaten var. Bu ne oğlum? Oo işte bu. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Heh, şurayı alalım.
Bu ne? Diamondlar alırız. Bunlar ne?
Diamond.
Çok güzel bir kılıç varmış burada lan. Oo, işte bu.
Koruma seksen dokuz bin.
Oo, oo, işte bu.
What are you doing man?
Gemiye geldim. Bu son gemim. Bundan sonra gidiyorum bak. Koruma dört, koruma dört, koruma dört. Bir tane de burada atkı koruması var. Oktan korusun beni diye. Şu koruma iki attım bana böyle. Kötü kötü.
Evet boş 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 boş.
<laughs> Boş boş boş. Gemileri ben alıyorum ya, belki ondandır lan.
Yo yo ben kendi armorlarımı sergiledim ya. Her end bir. Aman Allah'ım bir kedicik gör.
Oo Esad'ım nasılsın?
Erşen abi. Git gözünü seveyim.
<laughs> Donarak gidiyor.
<laughs> Bu lag nedir? Işınla beni abi.
<laughs>
Yedi ışınlaması lazımdı.
Hadi. Sana End City'de kolaylıklar diliyorum. Ben ufaktan End'e gidiyorum.
E, e, eş o.
E, e, eşo. <laughs> Bugün iyi köy bulduk ha. Ki zaten bir tanesini ben portalla gittim.
Şaka mı abi? Benim köye mi geldi? İyi ki çankların düşük. Sadece buna dua ediyorum.
Aa gördüm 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 gördüm. Kaçışa bak, kaçışa bak. Çıplak bir de bana bak. Aa buldum.
Bir beş tane kırıldı.
Lan sen benden önce nasıl End'e geldin? Sen benden önce nasıl geldin End'e?
Abi özel yeteneklerim sayesinde.
Aa ben de buldum. Portal buldum. <laughs>
<laughs> Hayır.
Kahkaha atacağım. Kahkaha atacağım. Esat dört tane göz var bu arada. Portalda dört tane göz vardı.
Aman Allah.
He harbiden vallahi bile dört tane göz vardı portalda. <laughs> Ya acıdım ya. Şuraya demir atayım. Demir set atayım. Gel hadi gel gel ya oğlum gel hadi gel. Atıyorum gidiyorum ben. Alırsın onlar gelirsin arkamdan. Ha, vurdum bir tane daha po şey. Ee, kristal. Esad'ım biz kristallerle çalışıyoruz ya şu anda. Ona göre. Hmm.
Ben Dragon dayağı yiyeceğim bak.
Bak o mavi kusmuğunu Esad'a gönderebilirsin. <laughs>
Ben biz takımız seninle. Takım arkadaşımsın sen.
Sakın arkadaşım. Ben seni koruyorum, o seni almaya çalışıyor. Esat yine mi lan?
Allah.
Yine mi lan? Yine mi lan? Oğlum lan.
Abi bu Dragon kaşınıyor he.
<laughs>
Korumayacağım lan git öl. <laughs>
Seni setleri almayacağım ya. Ben bütün dimension'ları aldım, sömürdüm, eve götürdüm bildiğin ya.
Adam diyor setlerini alırsam envanterim kirlenecek. <laughs> Hayır Erşen abi okla zaten one tap yiyorum Erşen abi.
<laughs> One tap yiyorum.
Esat sana neyle vurayım o zaman ben? Alede çeyreği ister misin? Oha!
Sen nasıl ölmedin?
Yiyordum. Koruma dörtlerim sayesinde.
Ya nasıl ölmedin ya?
Koruma dörtlerim sayesinde az kalsın bayılıyordum. Yarı canım gitti. Arkadaşlar End'de bir kere daha böyle bir sunucu çöktü. Biz de restart atmak zorunda kaldık. Geldik. Data pack'i bir ele at çekelim dedik. İtemler silindi. Level silindi. Evet. Esat ne söylemek istersin?
Evet. Abi güzel oyundu, eline sağlık. <chuckles>
Bence ejderhayı keselim. Kaçar. Korkak o korkak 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 o korkak korkak o korkak. Git lan.
Tamam nice.
On defa sunucuyu çökerttin. Esat gel, dostluk kazandı. <laughs> Bu ne lan?
Evet.
Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne ya? Ama dünyalar çok güzeldi. Dimensionlar çok güzeldi.
Aynen abi, onların hakkını yemeyelim.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Ben de geliyorum.
<laughs> Ben de geliyorum.